Merhabalar kanalıma hoş geldiniz. Kazan şimdi herkese selam. Reeder telefonlarda desen kilidi olduğu zaman nasıl kırılıyor onu sizlere paylaşacağım. Desen kilidi kırmadan önce şarjın yüzde elli üzerinde olması gerekir. Batarya durumu zayıf ise şarja takarak işlem yapmamız gerekir. Evet, şu anda şarjı full. Şurada gördüğünüz gibi. Evet, şimdi biz buna hard reset atacağız. Peki hard reset nedir, ne işe yarıyor onu sizlere paylaşacağım. Hard reset bir format modelidir. Tuşlamalı yapılan bir işlemdir. Telefonu kapalı duruma getiriyoruz. Telefonu kapandıktan sonra power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basarak format ekranına giriyor. Telefonu açıldığı zaman ellerimizi serbest bırakıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basarak format ekranına giriyor. Diyelim ki telefonunuz donmuş. Telefon donduğu zaman içindeki bilgiler silinmeden Reboot System Now'den power tuşuna bastığınız zaman hiçbir şey silinmeden telefonunuzu açmış oluyorsunuz.
Esselamu aleyküm gençler. Ne haber?
Evet, şimdi Wipe Data Factory Reset diyoruz.
Benim telefonum video.
Power tuşuyla onaylıyoruz. Evet, şurada da iki tane seçenek çıkıyor. Ses tuşlarıyla Factory Data Reset diyoruz. Evet, şu anda desen kilidi kırmış bulunmaktayız.
Video mu çekiyor? İsmail bırakmıştır. Ne yapıyor? Video mu çekiyor?
Bunu ben bir şoklayayım abi. Olursa olur. Hani istersen değiştirebiliriz yani. O telefonu da sana veririz.
Evet, şu anda desen kilidi kırıyor.
Güzel otuz iki gigabayt güzel. altı S. Bak kaç senedir kullanıyorsun?
Altı mi?
Aynen.
üç dört sene oldu ya.
Var mı bir sıkıntı? Ne var?
<laughs> Güncelleme gerekiyor şu an.
Güncelleme atar.
Yani güncelleme gerekiyor. Bir şey değiştiriyor yani. Şey bitiyor değil mi yavaş yavaş?
Yok, güncellemesi devam ediyor.
Devam ediyor mu? Bitti mi telefona kapanıyor değil mi?
Ama daha bitmez aslında.
Ben değiştirirsem elinde şey alacağım.
Evet, şu anda
Bir sene daha gider.
Gider de.
format atılıyor.
Kasıyor gibi getireyim onu ayarlayamam yani.
Şu Wipe Data Formatting Data diyor.
on altı gigabayt.
Yani format atılıyor diyor.
otuz iki gigabayt. Abiye
Tabi açıldıktan sonra desen kilidi kıracak zaten.
on üç güzel. Kaç para?
söylediysek öyle
Power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basarak format ekranına giriyor.
Ben ona üç milyar almıştım onu.
Format ekranına girdikten sonra ses kısma tuşuyla
sıfır altı, sıfır altı, sıfır altı, altı, dört, dört sene öncesi.
Wipe Data Factory Reset'e getiriyorsunuz.
Ama şu an gene oğlan, oğlanda var mesela, benim on bir var, on numara. Oğlan aldık değil mi biz? Benim oğlanda var mesela on bir, süper. İmkan olacak onu alacaksın aslında ama şimdi alamam artık bu kadar. Gerek. Yani. Olduysa seslenme. Olmazsa gideyim. Ben boş ver.
Ama kullanışlı güzel telefonlar yani iPhone'lar. Şeyleri takip edeceksin işte, onun güncelleme işte güncelleme istediğim hemen
Geleceğim buraya, takacağım günleri, devam edeceğim.
güncelleme devam etsin ateş.
Bir şey.
Geçen ben kendim yaptım ama.
Ne yaptın?
Güncelleme.
Evet, cihazın açılmasını bekliyoruz.
Aydın abicim, senin var ya yapamayacağım bir şey yok herhalde.
Telefoncu oldum yani. Ben insandan insan bile yapıyorum. Geçen yengem şey yaptı, mangal yaptı. Hu hu yapmış ama o bir paylaştı bana. Herkes de köpek içeride köpek geziyor diye. <laughs> Öyle Bu telefon mu altı S?
O şey, şeyi, şeyi buldum. Şey abi. Evet.
He? Benim telefon aynısı bu.
Aleykümselam.
Bu hatta biraz daha şey.
Bak.
Benim telefon biraz daha sarısı renk.
Seninki rose gold.
Rose gold mu?
Bu tam altın gold. Bu sarı gold. Seninki pembe gold.
Nasıl bunun şeyi şarj olayı?
Süper.
Kim dedi bu telefon?
Bizim tanıdıktan
Burhan mı? Telefon on numara telefon.
Sağ ol abi. Problem yok.
Kasmıyor telefon yani. Bazıları kasma yapıyor yani. Bende kasmıyor.
Abi çünkü seninki on altı gigabayt ya. Mesela senin altmış dört gigabayt veya otuz iki gigabayt olsaydı kasmaz.
Değil mi?
Aynen.
Gigabaytını yükseltemeyiz o zaman.
Yükseltirsen ama ya. Masraf. Evet.
Başladı.
Evet.
Olduğumuz olduğumuz değil mi? Merhaba. Abi.
Helal olsun. Helal olsun.
Sağ ol abi.
Evet, evet. Şu an iPhone altı ne diyor? Ne yapalım?
iki yüz otuz lira.
iki yüz otuz lira. sıfır beş yüz
elli iki
sıfır beş yüz
elli iki
elli iki
seksen bir doksan.
beş yüz elli iki iki yüz kırk sekiz seksen bir doksan. bin gigabayt, bin, bin dakika değil mi? Bir de buradan
Evet, son aşamaya geldi. Robot sistemine diyoruz. Evet, şu anda
İyi.
cihazımız açılıyor. Bir açılsın, desen kilidi de kırdı bu
İyi.
İnsanlar işte bu telefonla alakalı bir orada bak bana da takip etme.
arada. Tabi bu işlem bazen on dakika kadar da sürebiliyor.
Bu da he?
Cihazdan cihaza değişkenlik gösterebilir.
Nerede takip ediyorsun?
Yeni modellerden daha az zamanla açılıyor cihazlar.
İşte şey ara da istersen.
Ee, telefon şimdi olur.
Tabii.
He?
yedi bin insan var burada.
Ben nasıl takip edeceğim onu? Ben YouTube'a gireceğim. Ne diyor?
Yine oraya Kazganlar zaten çıkıyor zaten.
Şimdi yeni mi yayın? Yeni, yeni mi yayınlıyor?
Şu an yayınlanacak. Onun edit, editini yapacaksın, düzenlemesini yapacaksın. Yine alacak.
İşte bu dostum. Ben direkt böyle.
Tabi açılıyor şu anda, gördüğünüz gibi dosya işareti var.
otuz milyon izlenmesi var. otuz milyon.
Peki onun için arayan oldu mu biliyor musun?
O bu tamam mı?
Ha, şu anda mı?
kırk yedi bin dört yüz tane insan bizi takip ediyor.
Şu an mesela bunu mu helal olsun?
Zaten bunu paylaşmışız.
Onu ne zaman paylaşayım?
Şimdi geçen paylaşırız.
Onda, onda da varmış.
Onun sıkıntısı bu. Yani
İşte bu dostum.
bunlar.
Olay bu. Format bir şey yapmış.
Evet, bu cihazların işletim sistemi biraz yavaştır. Geç açılıyor.
Kamera gösteriyor kamerada.
Evet, şu anda cihazımız açıldı. Desen kilidi de kırmış bulunmaktayız. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.